Gibi'nin hemen her bölümü efsane. Fakat hislerimize tercüman olduğunu düşündüğümüz bazı bölümlerin yeri de bir başka oluyor. Bu bölümlerin beşinci sezondaki karşılığı da Şako. Bölümün konusu İlkkan'ın iş hayatında yaşadığı fakat kariyeri için görmezden geldiği mobbing. Aslında buna sadece mobbing demek yetersiz kalıyor. Çünkü çoğu yerde katlanılamayacak hakaret ve küfürlere maruz kalıyor. Yaşadığı bu durum için Yılmaz ve Ersoy da İlkkan'ın bir nevi sağ ve sol melekleri oluyor. Yılmaz'ın diğer bölümlerden de aşina olduğumuz ve beklediğimiz tepkisi böyle bir iş olmaz, ver istifanı kurtul oluyor. Ersoy ise yaşananlara daha pasifist yaklaşıyor. Bunların iş hayatında yaşanabilir olaylar olduğunu ve İlkkan'ın yapması gerekenin işine, kariyerine odaklanmak olduğunu söylüyor. İlkkan'ın kafasının karışık olduğu bir anda yöneticisi tarafından deneyimlerle dolu bir iş yemeğine davet ediliyor. Yemeğe gidecekleri Şako Restoran öyle bir yer ki buraya gitmek için bir yıl önceden rezervasyon yapmanız, giderken çatalınızı, bıçağınızı, hatta tabağınızı kendinize götürmeniz gerekiyor. Gerisini de siz hayal ediyorsunuz, Şako gerçekleştiriyor. Günün sonunda masanıza bir yaban domuzu saldıracak kadar şanslı bir masadaysanız hesap ödemekten de kurtuluyorsunuz. Bu yaşanan deneyimden sonra bambaşka bir insana dönüşüyorsunuz. Bu bölümü izleyince gerçekten de çok absürt ve komik geliyor. Peki bu restoran konsepti gerçek olsa yüzlerce kişinin rezervasyon yapmak için uğraşacağını adımız gibi eminiz değil mi? Nereden mi biliyoruz? Etrafınızda yeni yeni açılan ya da konseptini değiştiren kafeleri, restoranları düşünün. Her yerin bir konsepti var ama her yerin. Her mekanın artık çok ünlü bir köftesi, tatlısı, çorbası, hatta ayranı var. Artık hiçbir yer standart bir yiyecek, içecek sunmuyor. Sıradan bir dönerciye bile gitseniz kendilerine ait özel sosları olduğunu iddia edeceklerine emin olabilirsiniz. Peki bu dönüşümü kim tetikledi? Restoranlar mı? Yoksa sosyal medyada kendini bir marka olarak lanse etmeye çalışan insanlar mı? Bugün artık sıradan bir yemek yiyemiyor ya da kahve içemiyorsak bunun sebebi kendini sürekli özel hissetmek isteyen günümüz sosyal medya insanıdır. Bu bölümün yayınlandığı günlerde sosyal medyada fahiş fiyatlı yemeğe hayır protestoları başlamıştı. Dışarıda yemek yemenin artık lüks olduğunu düşünen insanlar fiyatları protesto ederek kafe ve restoranlara gitmemeyi tercih etti. Fiyatların yüksek olmasını etkileyen birçok sebep var. Bu sebeplerin başını işletmelerin uyguladığı fahiş zamlar ve ekonomik sorunlar oluşturuyor.
İşletmeler fahiş fiyat uygulayabilme cüretini de kendini her daim özel hissetmek isteyen bu insanlardan alıyor. Dışarıda bir şeyler yeme ve içmenin sebebi gösteriş yapmak, yapay bir deneyim yaşamak oldukça fiyat artışları da kaçınılmaz olmaya devam edecek. Tüm bu eleştirilerin sonrasında akla şöyle bir soru gelebilir. Deneyim elde etmek kötü bir şey mi? Tabii ki değil. Hayatın içinde oldukça, sosyalleştikçe, yeni yerler gördükçe, eş dost ile sohbet ettikçe zaten bir deneyim elde ediliyor. Bunu istesek de istemesek de tecrübe ediyoruz. Fakat olay yapay deneyime gelince durum biraz değişiyor. Bir yere sadece gittiğini söyleyebilmek için gidiliyorsa, sadece ünlü bir tatlı yediğini söyleyebilmek için bir kafeye gidiliyorsa bu deneyim biraz yapmacık oluyor. Örneğin bir kişinin popüler bir filmi izlediğini söyleyebilmek için sinemaya gittiğini fakat film boyunca telefonla ilgilendiğini düşünün. Bu durumun ne kadar yapay bir deneyim oluşturduğu ortada. Son olarak deneyim dolu bir restorana gitmenin, marka kıyafetler giymenin, son model bir telefon satın almanın insanın kişiliğini oluşturmak için attığı gereksiz adımlar olduğu çok açıktır.